Değerli dostlar, bizim görevimiz özel sektörün önünü görmesini sağlamak, adil ve rekabetçi ve işleyen bir ekonomik ortam hazırlamaktır. Yani politika yapıcıları bunu başarmak durumundadır. Bunu sağlamak durumundadır. Size düşen ise üretmeye ve yeni yatırımlar yapmaya devam etmektir. Sıkıntı var, halimiz ne olacak demeyeceksiniz. İşte böyle anlarda bu yatırımları yapmak, inanıyorum ki geleceği kurtarma açısından çok daha isabetli olacaktır. Çünkü kriz anları eğer iyi değerlendirilirse fırsata da dönüştürülebilir. Şunu da unutmayalım. Bir defa risk almayı sizler gayet iyi bilirsiniz. Ekonomi bir risktir. Biz bunu hep böyle öğrendik. Ama ben bir şey daha öğrendim. Siyaset de risktir, yaşam da risktir. Bunları da çok iyi bileceğiz. Eğer bu riskleri paylaşabiliyorsak, inanıyorum ki o zaman netice almayı da başaracağız.